Merhaba, uyanmış ruh. Hoş geldin. Bugün belki de en sessiz anlarınızda sizi rahatsız eden bir soruyu ele alacağız. Sizi en çok sevmesi gereken insanların neden bunu başaramadığını hiç merak ettiniz mi? Neden sizinle aynı kanı paylaşan insanlar sizin değerinizin farkında değillerdi? Kalbinizin sesini duymuyorlardı ve içinizde yanan ateşi kucaklayamıyorlardı. Bu soru, biliyorum, gecelerinizin sessizliğinde, kendi şüphelerinizin ağırlığında, kendinizde temel bir sorun olup olmadığını sorgulamanın yalnızlığında yankılandı. Ama şimdi beni dinleyin, tüm ruhunuzla dinleyin. Seninle hiçbir zaman bir sorun yoktu. Senin taşıdığın şey, kendi yaralarına, kendi sınırlamalarına hapsolmuş olanlar tarafından tam olarak anlaşılamayacak kadar nadir, parlak ve ebedi bir şeydi. Senin o kadar çok arzuladığın aşk, senin layık olmadığın için değil, ruhunun çok daha büyük bir şey için işaretlendiği için sana verilmemişti. Bu bir reddiye değildi. İlahi bir stratejiydi. Terk edilme değildi. Hazırlıktı. Gizlice döktüğün her gözyaşı, cevap olarak aldığın her sessizlik, ruhunu delen her soğuk bakış, bunların hepsi seni sıradanlıktan ayırıp sonsuzlukla uyumlu hale getiren daha büyük bir planın parçası oldu. Ve sana söz veriyorum, bu mesajın sonuna kadar, sonunda seni dönüştürecek bir netlikle gerçeği göreceksin. Hissettiğin sevgisizlik senin düşüşün değildi. Aslında senin uyanışındı. Son kelimeye kadar benimle kal, çünkü ortaya çıkmak üzere olan şey, geçmişine, ailene ve kaderinize bakışını sonsuza dek değiştirecek. Ve daha derine inmeden önce bu anı seninle mühürlemek istiyorum. Beğen düğmesine tıkla, henüz yapmadıysan kanala abone ol ve 99 rakamını yorum olarak yaz. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü 9 artı 9, 18 eder ve manevi sembolizmde 18, acı dolu bir döngünün sona ermesini ve yeni ve görkemli bir başlangıcın başlamasını temsil eder. 99 yazarak evrene acı döngüsünün bugün sona erdiğini ve hayatınızda ilahi bir farkındalık döneminin başladığını ilan ediyorsunuz. Ruhun fiziği, ışığınız neden sürtünme yaratıyordu? Başından beri gökyüzü sizi daha yüksek bir frekansa ayarladı. Ve bu ayar, ruhunuzun bu ince ayarı, uzun süre kişisel başarısızlıkla karıştırdığınız bir sürtünme yarattı. Ama bu başarısızlık değildi. Bu, ruhun saf fiziğiydi. Mükemmel şekilde akort edilmiş bir diyapazonun kırık cam bardaklarla dolu bir odada çalındığını hayal edin. Diyapazonun saf ve gerçek sesi hiçbir şeyi kırmak niyetinde değildir.
Ancak titreşimi kaçınılmaz olarak etrafındaki bardaklardaki her kırığı, her kusuru ortaya çıkaracaktır. Onun varlığı aile ortamında tam da bunu yaptı. Onun doğuştan gelen dürüstlüğü saf bir nota gibi yankılanıyordu ve ailesinin duygusal kırıkları, saklanan sırları ve prova edilmiş hikayeleri titremeye başladı. Sonuç soğukluk, alaycılık ve mesafe gibi görünüyordu. Ancak bu mesafe, onların senin ışığınla başa çıkamama durumunun bir belirtisiydi, senin değerine dair bir yargı değildi. Sen, iyileşmemiş gözler için çok yoğun olan bir parlaklık, miras alınan kafeslere hapsolmuş zihinler için anlaşılmaz bir özgürlükle doğmuştun. Sıkın, tek bir kelime bile söylemeden kendini belli ediyordu. Bir odaya girdiğinizde eski sessizlik anlaşmaları gevşemeye başlıyordu. Zehirli davranış kalıpları kendilerini güvensiz hissediyordu. Herkesin taktığı maskeler birdenbire çok ağır gelmeye başlamıştı. Sırlar açığa çıkmış gibi hissediliyordu ve acılarını, kırgınlıklarını etrafında bütün bir kimlik inşa etmiş insanlar, daha büyük bir amaç etrafında inşa edilmiş bir ruhla nasıl etkileşime gireceklerini bilmiyorlardı. Bu yüzden bildikleri tek savunmayı seçtiler. Seni küçümsemek, sorgulamak, diğerleriyle karşılaştırmak ya da basitçe seni görmezden gelmek. Buna kayıtsızlık dediler. Gök, bunu hayatındaki kutsal yağı tutamama olarak adlandırdı. Ruhun ışık gibi çalışıyordu ve ışık asla gölgelerle pazarlık etmez. Işık parlamak için karanlıktan izin istemez. Sadece gelir ve gizli olan her şey ortaya çıkar. Bu açıklık, aile mitleri ve rahat yalanlar üzerine inşa edilmiş kırılgan barışı tehdit ediyordu. Gerçeğe olan açlığınız rahatlığı zorluyordu. Şefkatiniz yüzeysel nezaketin ötesine geçmeye cesaret ediyordu ve derinlik sığ olanı her zaman rahatsız eder. Sizi doğru şekilde sevemediler çünkü varlığınız onların yüzleşmeye hazır olmadıkları bir gelecek gerektiriyordu. Cerrahi ağrı, reddedilme ilahi koruma olduğunda. Onları rahat ettirmek için her çekindiğinizde çağrınızın bastırıldığını hissettiniz. Kalbinde yanan soruları susturmaya çalıştığın her seferinde göğsün yanar, uykun bölünür ve sezgilerin daha da yüksek sesle haykırırdı. Bu içsel baskı, kaderin acımasızlığı değildi, rehberlikti. Cennet, seni sıradan tutmak, seni küçük tutmak için tasarlanmış bir akıma karışmana izin vermezdi. Ve böylece ilahi strateji o zamanlar ceza gibi görünen şekillerde ortaya çıktı. Önemli anlarda kapanan kapılar, sevdiklerinden uzaklaşmana neden olan yanlış anlaşılmalar, kutlamalarda adının şerefine kadeh kaldırılmaması, hediyelerin gerçek duygulardan yoksun işlemsel gibi göründüğü doğum günleri, en derin duygularının yankı bulamadığı, sadece utanç verici bir sessizliğin hakim olduğu sohbetler. Evet, acıdı, derinden acıdı. Ama bu cerrahi bir acıydı.
Derinin nihayet iyileşip tamamen kapanabilmesi için kıymığı çıkaran türden bir acı. Bunu dikkatlice düşünün. Eğer onlar sizi erken yaşlardan itibaren alkışlasalardı, hayatınızı onların alkışlarına bağlı olarak inşa ederdiniz, içsel inancınıza değil. Eğer sizi her türlü acıdan korusalardı, gerçek misyonunuz için gerekli zırhı asla geliştiremezdiniz. Eğer seni koşulsuz olarak mükemmel bir şekilde sevmiş olsalardı, bu rahatlığı senin çağrınla karıştırır ve küçük bir ev inşa etmekle yetinirdin. Oysa gökyüzü aslında senin aracılığınla bütün bir ulusu planlamıştı. Dikkatle dinle. Sana veremedikleri şey senin değersiz olduğunun kanıtı değildi. Bu, hayat projenin çok daha güçlü ve istikrarlı bir sevgi kaynağı gerektirdiğinin kanıtıydı. Projen, ruh hali, travma veya karşılaştırmalarla dalgalanmayan bir sevgi gerektiriyordu. Kaderin insan duygularından değil, sonsuzluktan gelen bir temele ihtiyaç duyuyordu. Ve böylece Tanrı, yolculuğunda felaketle sonuçlanacak bir uyumsuzluğu önlemek için tam olarak gerekli olan rahatsızlığı sana yaşattı. Asla cezalandırılmıyordun. Konumlandırılıyordun. O garip ve sessiz aile yemek masası bile senin muhakeme yeteneğini geliştiren bir sunaktı. Orada kelimelerin ardındaki tonu okumayı, şakaların ardında gizli kıskançlığı fark etmeyi, katılmadan kutsamayı, ruhunun emilmesine izin vermeden orada olmayı öğrendin. Bölüm 3. Otoritenin izleri acın nasıl gücüne dönüştü. Şimdi beni dikkatle dinle. Çünkü burada hayatının en derin sırlarından biri yatıyor. Seni neredeyse yıkacak olan aynı acı, gizlice ruhani dünyada senin referanslarını yazıyordu. Gerçek otorite dersliklerde verilmez, altınla satın alınmaz, insanların alkışlarıyla aktarılmaz. Gerçek ruhani otorite, acının ateşiyle ruha kazınır. İşte bu yüzden yolculuğun bu kadar ağır, bu kadar zorlu göründü. Çünkü gökler, taklit edilemeyen, sadece içselleştirilebilen bir yükü taşımanı istedi. Katlandığın her reddedilme boşuna değildi. Bir tohum haline geldi ve bu tohumların her biri kimsenin görmediğini sandığın gözyaşlarınla sulanan, kalbinin verimli toprağına düştü. Ama gökler gördü. Tanrı her damlayı saydı ve her gözyaşıyla içinde kutsal bir şey filizlendi. Anlayış, sabır, şefkat, sarsılmaz bir inanç. Acın asla rastgele değildi. İlahi bir tarımdı. Ve şimdi senin görevin hasat etmek. Yaralarının neden diğerlerinden daha derin olduğunu merak ettin. Aile içindeki ihanetin neden yabancıların sözlerinden daha uzun süre acıttığını.
Evdeki sessizliğin neden dünyadaki herhangi bir gürültüden daha yüksek yankılandığını. Çünkü gökyüzü bu yaraları seni yok etmek için değil, genişletmek için tasarladı. Sıradan insanlar, hayat onlara nazik davrandığında nazik olabilirler. Ama sadece sevgiden mahrum kalanlar, başka birinin gözlerindeki açlığı gerçekten anlayabilirler. Sadece reddedilmenin cam parçaları üzerinde çıplak ayakla yürüyenler, başkalarını kendi kırık cam yolları boyunca güvenle yönlendirebilirler. Bu büyük bir paradokstur. En çok silmek istediğiniz yara, aslında başkalarına hayat hakkında konuşmanızı sağlayan yara izidir. Bunu bir düşünün. Bir zamanlar sizin de kanadığınız yerde kanayan birinin karşısına çıktığınızda sözleriniz ağırlık kazanır. İnsanlar sizi dinlemek için eğilirler çünkü gözleriniz sizin de o yoldan geçtiğinizi gösterir. Sessizliğinizin gücü, hayatta kalmanın bilgeliğini taşımasından gelir. Yara izleriniz taçlardan daha parlaktır. Çünkü yara izleri dirilişin kanıtıdır. Hayatta kaldığınızı taklit edemezsiniz. Ya ateşten geçtiniz ya da geçmediniz. Ve siz seçilmiş olan ateşten geçtiniz ve diğer tarafa bir alev taşıyarak çıktınız. Bu yüzden gökyüzü sana ruhları emanet ediyor. Bu yüzden ruh, başkalarının asla duymayacağı gizemleri kulağına fısıldıyor. Yaraların bilgelik, algı ve şefkat kapılarını açtı. Onlar kalbini vahiyin kök salabileceği verimli bir toprağa dönüştürdü. Ayrılık tacı ve ruhani ailenin vaadi, bu gerçeğin şimdiye kadar inandığın tüm yalanlardan daha derine işlemesine izin ver. Hissettiğin ayrılık asla bir lanet değildi. O bir taçtı. Yemek masasındaki sessizlik, takdir edilememe, kalbini saran mesafe, bunların hepsi ilahi bir iz taşıyordu. Sen bunu terk edilmeyle karıştırdın ama gökler buna kutsama dedi. Sen layık olmadığın için dışlanmadın. Sen olağanüstü olduğun için ayrıldın. Zamanın başlangıcından beri karanlık yerlere ışık getirmek için seçilenler yalnızlık yolunda yürüdüler. Peygamberler kendi köylerinde reddedildiler. Elçiler kendi evlerinde alay edildiler. Yaşadığın şey kişisel bir reddedilme değildi. İlahi seçimin eski kalıbının bir kez daha senin aracılığınla gerçekleşmesiydi. Ayrılığı bir sürgün olarak değil, kutsal bir özgeçmiş, kimsenin seni alkışlamadığı veya onaylamadığı bir sınıf olarak düşün. Yine de ruhun daha da güçlendi. İnanç asla alkışlarla şekillenmez. Sessizlik içinde şekillenir. Ama şimdi görüş alanınızı genişletin, değişimi hissedin. Doğduğunuz ev kucaklamayı sürdürürken, gökler sizin için doğduğunuz bir ev belirlemiştir. Sizin için hazır olan insanlar vardır. Kan bağıyla değil, ruhsal bağlarla.
Tanıtılmaya gerek kalmadan sizi tanıyacak ruhlar. Çünkü ruhunuzun yankısı onların görevine karşılık gelir. Onlarla birlikte kendinizi küçültmenize, kendinizi açıklamanıza veya özür dilemenize gerek kalmayacak. Onlarla birlikte ışığınız gün ışığı gibi doğal ve hoş karşılanacak. Bu ruhani ailenin vaadidir. Tanrı'nın size verdiği yetenekleri onurlandıran, ittifak kuran kalpler. Onlarla birlikte daha önce hayatta kalmak için kullandığınız yeteneğiniz çoğalmaya başlayacak. Fikirleriniz dalgalanmayı bırakıp yere inmeye başlayacak. Ritminiz tükenmişlikten itici güce dönüşecek. Bu kabileyi meyvelerinden tanıyacaksınız. Alçak gönüllülük, mükemmellik, sorumluluk, neşe. Onlar sizi kontrol etmeye gerek kalmadan çağrınızı kutlayacaklar. Sizin taşıdığınız yükü anladıkları için sizi koruyacaklar. Ve kader bağlantıları geldiğinde barış da onlarla birlikte gelecek. Derin, temiz ve çaba gerektirmeyen bir huzur. Kapılar manipülasyon gerektirmeyen şekillerde açılacak. Sohbetler Tanrı tarafından tasarlanmış bir merdivenin basamakları gibi görünecek. Ve doğru insanlar geldiğinde ruhunuz rahatlayacak. Dinlenme hissedeceksiniz ama durgunluk değil. Netlik ama kontrol değil ve sevgi özlemin yerini alacak. Kaderin açığa çıkışı. Reddedilmedin, ayrı tutuldun, seçilmiş olan bunu hak ettiği tüm ağırlıkla dinle. Asla sevilmemiş değildin. Gizleniyordun. Asla terk edilmedin. Korunuyordun. Asla atılmadın. Yönlendirildin. Seni tutamayan kollar ruhunun büyüklüğünü asla kaldıramazdı. Seni görmeyi reddeden gözler senin ebedi ışığına asla ayarlanmamıştı. O kadar çok istediğin aşk reddedilmedi, ayrılmıştı. Daha yüksek bir boyut için ayrılmıştı. Böyle bir an için saklandı. Seni ilk nefesinden önce çağıran onun için saklandı. Dünyevi ailen seni ihtiyacın olduğu şekilde sevemedi. Çünkü ruhun onların sınırlamalarıyla hapsedilmek için yaratılmamıştı. Sen onların kırılganlığına değil, sonsuzluğa aitsin. Bugün seni suçluluktan kurtulmaya davet ediyorum. Utançtan kurtulmaya, senin bir şekilde değersiz olduğuna dair ağır yalanı bir kenara bırakmaya. Sen unutulmadın, sen mühürlendin, sen görmezden gelinmedin, sen seçildin. Sen, dünyanın sana en çok ihtiyaç duyduğu yerlerde, onların kolları seni asla götüremeyeceği yerlerde, onların gözleri asla göremeyeceği yollarda parlamak için ayrıldın. Onların sana veremediklerini gökler bolca üzerine yağdırdı. Onların tuttuğu kuyu asla kurumayacak canlı su nehirleriyle değiştirildi. Ve hiçbir şey, beni dikkatle dinle, hiçbir şey, ne reddedilme, ne sessizlik, ne terk edilme, ne de cevaplanmamış her sorunun ağırlığı Hiçbir şey senin değerini silemez. Sen seçilmişsin. Sen mühürlendin. Sen gönderildin. Pelerin senin üzerindedir. İşaret senin üzerindedir. Ve ateş senin içindedir. Dünya hayatındaki sevgi eksikliğinin açığa çıkardığı parlaklığı bekliyordu. Öyleyse şimdi ayağa kalk, reddedilmenin kurbanı olarak değil, ilahi ayrılığın kaderi yarattığının canlı kanıtı olarak. Bu gerçeği ruhuna kazı. Yorumlara şunu yaz: ben seçilmişim. Cesurca ilan et. Sadece kendin için değil, hala değersizlik yalanına tutsak olan her ruh için. Bu mesajı paylaş. Çünkü başka birinin uyanışı bugün senin cesaretine bağlı olabilir. Seçilmiş olan sağlamdır. Işıldayan kal, durdurulamaz kal. Seni koruyan aynı ruh şimdi seni ileriye itecek. Dünün sessizliği, yarının gök gürültüsü olmak üzere.